Zaten. Bunu bitirdin mi? He he ben bitirdim. <laughs> Buram kaşınıyor. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Baba niye hep böyle kötü anımda yakalıyorsun beni?
Ne varmış kötü hanımda?
Aa, ne diyorum anlamadım bir şey diyorsun da. Ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Şurayı böyle düzelttiydim ya. Şurada ufak tefek şeyler kalmış.
Hı hı.
Anneme dedim ki bunları poşetle de koy dedim. Sonra geldim burada hiçbir şey kalmamış. Ne yaptın dedi. Ben onları döktüm bir yerlere dedi. Baktım buralara dökmüş gene. Ben ne yapayım yani? Ben ne yapayım?
Annen işi gücü depiştirmek. Annen ne yapıyor?
Anne.
Ben de bulaşıkları buraya yığdık. Yudayı yuyacağım. Elimde kaldıracağım. Makinede bulaşık vardı arkadaşlar yundu. Onun için bunlar da ben de domates koydum. Şöyle çiğ köfte yaptık ya yedik. Ben de dedim çamaşır suyuna domatesuna yuyum.
Hı hı.
Bulaşık makinesi arkadaşlar şöyle daha sıcak bitmemiş. Tamam mı Ali'ciğim? Ortalığı topluyor. Ne yapak? Koşturma yok. Koşuşturma var böyle.
Böyle annemi de çalıştırıyorum yanı sıra.
Hadi kolay gelsin.
Hadi teşekkür ederim.
Doğru söylüyor. En rahatı sensin. Vallahi billahi.
Kim o?
Erkeklerden rahatı ye, ye, ye Osman yat Osman.
O yiyip yatmıyor ki. O da yazık video yapıyor. En zor iş onun işi.
Oh. He?
En zor iş onun işi gibi.
Ya az olsun ne var?
Ne var mı?
Otur, oturarak yapayım.
Aa, baba annemi geçir başına o zaman.
Yapayım.
Annen her işi bu işi yaptığını döndürürse demin sabahtan beri bak e, şeyin içinden çıkamadın sen şu iki dolabın iki dolabın annen yapmış oldu işte.
Çamaşır suyu koy.
Şimdi arkadaşlar bana yine kızacak. Hatice Hanım'a çok kızıyorsun çok müdahale ediyorsun deyin.
Kime diyor?
Anlamadım ne dedin sen baba? İki dolabın içinden çıkamadın mı sabahtan beri?
E, sabahtan beri oncacık yerden çıkamadın. O kadar karıştırmış ki annen.
Yo ben kendimi yavaş alıyorum.
Canım hep anası karıştırıyor. Bunu da karıştırmıyor, hep anası yapıyor.
Ben kendimi yavaştan alıyorum ki acelem yok.
Ha. Şunları makineye atacağım ya elimden neyle uğraşmayacağım. Çamaşır makinesi yok.
Ama aspiratörün bak bir tek her yerini şey ettim de şu iç kısmı çok yağlanmış oraya cesaret edemedim elektrik var diye.
Elektrik var orada çünkü.
Elektrik dedim ya çarpar dikkat et.
Cana diyor ki bir şey olmaz oraya diyor şey diyor.
Yok kızım.
He Gülcan bak.
Şey sıksana diyor.
Gülcan senden kurtulacak yeri arıyor herhalde.
Sanırsam öyle yapmaya çalışıyor.
Arkadaşlar vallahi ayaküstü yeşilliğiyle yedik bu. Yemek ne yemedik ottuk. Çiğ köftemizi yedik.
Babam aç kaldı.
Babana yemek var acıkırsa yer.
Gene şunları şuraya
Baba öyle pek yemeyin kızım.
Annemin yeleğini giymişsin şimdi değil mi?
Sen kendine bak.
Arkadaşlar benim üzerimde.
Çevireyim mi? Dur vereyim de çevireyim.
Yok yok.
Lütfen. Aa
Yok yok.
Çevir çevir hep böyle yelekler
kar yağıyor bu arada. Yalnız esiyor.
Dışarıda kar yağıyor. Bakayım.
Kar mı dolu mu anlamadım. Anne nasıl esiyor?
Kar. Bugün hava iyi soğuk arkadaşlar. Çok soğuk dışarısı.
Eskinin karları gelmiş arkadaşlar.
Bir de inanır mısınız? Hava gerçekten felaket soğuk.
Gülcanım eski karı koca soğuğu derler buna.
Uy.
Koca kar soğudu.
Önceden koca karı soğuymuş.
Evet.
Nasılsa o eski koca karı soğuğu.
Evet.
Soğuklar anne.
Arkadaşlar bu arada annemle ablam sağ olsun mutfağın temizliği hemen hepsi bitmiş.
Anneciğim şurayı da kaldır.
Ama annem bu süpürgeden de vazgeçemiyor.
Yavrum.
O süpürge var ya diğerlerine göre hala basar.
Aynen.
İyi çek.
Annem onu ne zahmetlerle almış bir biz.
Bilmem mi?
Ben onu, onu, onun şeyini bir anlatsam sana.
Ben biliyorum anne sorun yok.
Biliyorum ben de biliyorum.
Kızım, makine yavrum, Gülcan. Sana bir emrim olacak. Şimdiden baştan kesişek bak. Niye diyeyim soracağım.
Bulaşık makinesi bitti bir. Anam bulaşık makinesi gibi burayı yudu iki. Ben şimdi dolapların elini yüzünü de alacağım. Ablam burayı süpürecek. Bulaşıkları da kaldırmak sana düşecek. Tamam mı kuzum?
Tamam.
Anne makinenin içi de boşaltılacak.
Efendim. Tamam işte onu da Gülcan'dan kesişi yok. Gülcan yapsın onu da.
Tamam.
Biz yorulduk.
Anne şöyle değil. He he tamam tamam yaparım diye.
Tamam mı yavrum?
İspitledim seni.
Arkadaşlara da hemen bir şey anlatacağım kızım.
Ne anlatacağım?
Heh.
Bildiğiniz şu, şu ocağın hani sildim mi diye yavrum benim.
Evet.
Siyahı şöyle hiçbir tane kalmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu hemen bulaşık tablete alıyorum anneme şöyle şunu da göstereyim arkadaşlar. Bula şeye götüreceğim. Bulacağım ben bunu. Neydi onun adı? Makineye götüreceğim arkadaşlar. Şöylece göstermek istiyorum.
Şu kadar bana ağırlık mı veriyor?
Bunu hemen elime bir tane bulaşık tabletini aldım kızım. Çamaşır yur gibi böyle ufaladım. Gerçi çamaşır gibi ufaladım arkadaşlar. Ondan söyleyeyim. Bulaşık makinesi gerçekten çok güzel çıkarıyor anneciğim. Güzel mi güzel çıkarıyor. Şimdi anne ne yapacağım biliyor musun? Sade arkadaşlar.
Şey de güzel oluyor.
Elini yüzünü şöyle bir dolanacağım.
Anne bulaşık tabletini diyorsun değil mi?
Heh. Evet yavrum.
Onu mesela sıcak suyun içine koyup da gene mesela dolapları da silebilirsin.
Ha.
Mesela şey boş sprey var ya.
Ha ha o dolu.
Onun içine doldur.
Aynen.
Çok güzel çıkartıyor.
Şeyden şeyden iyi çıkıyor.
Çok güzel çıkar.
Kızım bu şey neyin ha, halt etmiş anne.
Bu arada e, anne dikkat et belki güneş enerjisi açmıştır babam.
Burayı sileyim süpüreyim de kalkayım.
Açmış.
Ben şu halıyı bir sileyim de kalkayım.
Su çünkü aç az akıyor patlatmayalım bir yerleri.
Kızım ben sade arkadaşlar şöyle bir duru suyla kızım.
Anne sen o zaman bir halıyı süpüreyim öyle mi yapayım yoksa iki dakika bekle de halıyı süpüreyim de öyle kalkayım ondan sonra devam et istersen.
Sen ha?
Öyle mi yapacağım nasıl yapacak?
Ben şöyle bir şey yoktu. Şuraları bir sileyim.
Tamam ben de halıyı süpüreceğim ya o yüzden.
Tamam mı?
Bir şey diyebilir miyim?
Arkadaşlar.
Bugün de bir videonun sonuna geldik arkadaşlar canlarım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz diyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar canlarım benim kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım benim.
Hoşçakalın arkadaşlar.